Yerel yönetimlerde elde ettiğimiz başarıyı genel seçimlerde de elde edeceğiz.
Kaygı yok, aydınlık çok yakın, inancımız tam ve de hedefimiz yüksekte. Sakin gücün izinde, sorun ne? Yarınlar aydınlık toplumun her kesimine. Bizde gelenek bellidir, Kuvayi Milliye. Millet için geliyoruz, aydınlık Türkiye. Kuruluştan kurtuluşa ilkeler belli. Yüz yıllık gelenek arkada halkın iradesi. kırk yıl vergi ver, kırk gün dayanama. Ay sonunda gelecek icra kağıdı kapına. Stopaj ve vergiler, derdi olan halkın tümü. Ayrışma siyasetinden kayboluyor bütünü. Hakkımızı savunurken dağıtıldı savunma. Cübbe ve düğme, iğne iplik yanına. Unutuldu bağımsızlık ilkeleri hepten. Yiyen yedi, kaçan kaçtı Mahsuni Şerif'ten. Altı okun izinde yürüyoruz iktidara. Kuşak farkı yok, herkes yanımızda. Hak, hukuk, adalet, yüreğimiz kaplı cesaret. Altı okun izinde yürüyoruz iktidara. Kuşak farkı yok, herkes yanımızda. Hak, hukuk, adalet, yüreğimiz kaplı cesaret. Önünü göremezken sansürle perde. Sunidir gündemler, asıl olan gerçek ne? Kaybolurken yılların tartışılan konu ne? Geleceğini düşünen bu çocukların suçu ne? iki bin sekizde doğdum beş bin dolar borçla. Şimdi ise günümüzde beş kat daha fazla. yirmi sene oku çalış, kazansın sadaka. Merak etme, bizle birlikte gelecek liyakat. İsrafın sonucunda bedel ödeyen çocuklar. Fatura kime kesilir? Huzursuz sokaklar. Emekçinin emeği ezilir sistem altında. İstediğini alamaz tüm gününü harcasa da. Bütün nehirler adalet için aksa da, susuzluğu gidermez geldiğimiz noktada. Demokrasi için eğer bedel ödenecekse önce C H P öder, bu böyle biline. Altı okun izinde yürüyoruz iktidara. Kuşak farkı yok, herkes yanımızda. Hak, hukuk, adalet, yüreğimiz kaplı cesaret. Altı okun izinde yürüyoruz iktidara. Kuşak farkı yok, herkes yanımızda. Hak, hukuk, adalet, yüreğimiz kaplı cesaret. Altı okun izinde yürüyoruz iktidara. Kuşak farkı yok, herkes yanımızda. Hak, hukuk, adalet, yüreğimiz kaplı cesaret. Altı okun izinde yürüyoruz iktidara. Kuşak farkı yok, herkes yanımızda. Hak, hukuk, adalet, yüreğimiz kaplı cesaret.